E, şiir e, hayatınızın bir kısmını oluşturuyor muhakkak. Çünkü e, siz e, biraz inkar etseniz de e, biz o konuda e, sizi yetkin ve başarılı olduğunuzu düşünüyoruz. E, şiir hakkında bize birazcık e, hayatınızda şiirin yeri e, nedir?
Teşekkür ederim.
E, şair, severek takip ettiğiniz şairler var mıdır? Biraz da bundan bahseder misiniz?
Ee, şiir sevgim benim Nazım şiirleriyle başladı işin açıkçası. Nazım Hikmet şiirlerini çok severdim ben. Ama bunun yanı sıra tabii ki e, Necip Fazıl şiirleri de, Kaldırımlar mesela hayatımda en sevdiğim şiirlerden bir tanesidir. Ayrılıkta Sevdaya Dahil şiirini çok severek dinlerim. Sevgilerde, sevgileri yarınlara bıraktınız, vermeyi az buldunuz yahut vakit olmadı dizeleri bence çok harika dizelerdir. Ee, şiiri severim. Annem şairdir benim. Kendisinin bir kitap edecek kadar şiiri var. Kayseri'de e, şiir gecelerine katılır. E, Varlık Dergisi dahil olmak üzere bir sürü büyük edebiyat, kültür dergilerinde şiirleri yayınlanmıştır. Ondan herhalde e, gelen bir şiir sevgisi, anneden kaynaklı bir şiir sevgisi var ama e, daha önce bahsettiğim gibi şimdi Mustafa Hocam'ın şiirini dinledikten sonra ben kendimi şair olarak adlandıramam elbette. O çok farklı bir ruh dünyası, o çok farklı bir e, bilgi birikimi. Şiir, e, çünkü biraz önce söyledik, romandan sonra öykü evet dar kalıpların içine sokuyor ama şiir dediğiniz şey insanı hem uçsuz bucaksız bir duygu dünyasına götürüyor hem de o kalıbı bir parça daha küçültüyor. Dizelerle duyguları aktarabilmek bence çok büyük bir başarı. Ve ben kendimi henüz o başarıda, hani sizler e, o duyguyu aldığınızı söylüyorsunuz, teşekkür ederim, bu sizin takdiriniz ama ben henüz kendimi o yetkinlikte görmediğim için şair adlandırmıyorum. Ama Mustafa Hocam'ın biraz önceki şiirine bayıldım. Yani her dizesinde farklı bir yere götürdü bizi. Çok güzeldi.
Kesinlikle öyle. Ee, Mustafa Bey'in şiiri de sizin şiirleriniz de e, bizi bir kelime dahi olsa e, alıp uzaklara götürüyor. E, bu çok güzel bir duygu, çok e, önemli bir duygu. E, o zaman e, şiirinizi dinleyelim mi?
Şiiri sizler kadar güzel okuyamıyorum. Kusuruma bakmayın baştan, e, affınıza sığınayım.
Estağfurullah. Buyurun.
Hatırlarım. Hırçın dalgalarında savruldu. Kömür karası saçların ve bir beyaz yelkenli gibi yorgun, yosun kokar. Oltanın ucunda kalmış çocukluğun.
Korkmadan dolaştığım caddeleri, gri gökyüzü altındaki engin denizini hatırlarım. Mertti insanların yüreği. Ürkmeden tutardım bana uzatılan elleri. Yemyeşil çayırlarına yayılan başım koyuşumu ana kucağına koyarcasına dingin, huzurlu. Ve gölgesinde oturduğumu bir baba gibi ladin ağaçlarının hatırlarım. Telaşsız adımlarımı sokaklarında ve taş sektirişlerimi dere boylarında. Karadeniz, mazide kalan bir an. Bazen bir cam parçası avuçlarımda. Sıktıkça akan birkaç damla kan. Düşündükçe bugünüme sızan. Karadeniz. Kah kapanmaz bir yara içimde, kah bir gülümseme yüzümde. En kıymetlilerimi bıraktığım geride. Hatırlarım. Ve ne vakit gözlerimi kapatsam ben Karadeniz'de yaşlanırım. Karadeniz'de yaşlanırım. Teşekkür ediyorum. Heyecanlandım.
Yüreğinize sağlık hocam.
<laughs> Heyecanlandım.
Ee, çok teşekkür ediyoruz.
Erhan Hocam, <laughs> eğer müsaade ederseniz bir detayı da burada dile getirmek istiyorum.
Harika.
Tabii buyurun.
Bu davet bana geldiğinden beridir Karadeniz'le ilgili epey bir şiir arayışına girdim. Yani başka bir şairin mutlaka bir şiirini bulup onu okuyayım istedim. Baktım, baktım, baktım. Kendim, sonra dedim ki kendim yazayım, bu çok daha şık bir şey olacak. Ama saat altıyı on geçene kadar bir şiir yazamadım. Saat altıyı on geçiyordu. <laughs> Ve ben bu şiiri yazdım. Ahmet Hocam'a da saatiyle birlikte, <laughs> hatta çıktıyı aldım, saatiyle birlikte yolladım dedim bu saatte artık. Ve bu şiirin bir hikayesi var. Benim e, eşim, çok kıymetli eşim, Karadeniz'de çocukluğunu geçirmiş. Ve Karadeniz bizim evimizde unutulmaz bir hatıradır. Hayallerinde yeniden ordu günlerine dönmek vardır. Orada yaşlanmak vardır. Ve e, bizim en büyük zevkimiz Ordu'da ev bakmaktır mesela. O yüzden böyle bir geceye hani onun birazcık da ondan esinlendim. Çünkü çocukluğu orada geçmiş, hatıraları orada ve Karadeniz dendiği anda o yeniden çocuk olur, orada yaşlanmayı umar. Ben bu şiiri eşime adadım. Bunu da söylemek isterim.
Ne mutlu, ne mutlu efendim.
Hocam eşinize de buradan selamlarımızı iletiyoruz. Funda Hocam, eşinize selamlarımızı, saygılarımızı iletiyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, umarım orada da eviniz olur hocam, oradan bir görsel isteriz.
Çok sağ olun.